Yine öncelikle Türk kahvesi, yani Gökçek Türk kahvesiyle başlayalım. Ya Allah, bismillah. Evde dün Gökçek kahve kalmamış. Hanım normal kahve yapıyor. Dedim bunu tut, hiç tadı yok, bu nedir böyle? Dedi ki Gökçek kahve yok maalesef böyle, <laughs> bugün böyle. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde üretilen kahveler, Nescafe olsun, Starbucks olsun, kanserojen madde içeriyor. Kanserojen. Bu nedenle üzerinde Amerika Birleşik Kaliforniya eyaletinde üstünde kanserojen madde içerir, kansere sebep olabilir yazısı olması gerekiyor. Yani sigaranın üzerinde nasıl şu şu tehlikeler sebep olabilir diye yazıyor. Orada da üzerinde Starbucks kanserojen yazıyor. Ya dikkat edin diyor. Evet. İçerisinde kahveden başka her şey var. on yedi on sekiz çeşit madde var. Burada ne var? Beyni çalıştırıcı, mideyi çalıştırıcı, hormon düzenleyici bitkisel ekstraktlar var.